Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Bugün durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin.
Atamın açtığı yollar süslensin, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Yurt için savaşmak bir şanlıdır, yaşamak yeter.
İstiklal sevdası, ufkumuzda gül, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Tarihi sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür.
Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Atamız her zaman kalbimizdedir. Ülkemiz uğruna ölmek ahdımız.
Törenler kurusun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Kanın altında katanımız var, bayrağın altında yatanımız var.
Destanlar kaynayan vatanımız var, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Türk ulusunun yaratılışına en uygun yönetim Cumhuriyet'tir.
Cumhuriyetin dayanağı Türk toplumudur.
Cumhuriyet fazilettir.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Cumhuriyet rejimi demek demokrasi demektir.
Cumhuriyette söz millet tarafından seçilmiş meclistedir.
Cumhuriyet idaresi faziletli ve namuslu insanlar yetiştirir.
Cumhuriyet erdeme dayanan bir
Yönetimdir.
Cumhuriyet düşünce, beden ve bilim bakımından güçlü koruyucular ister.
Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Biz Türkler bütün tarihimiz boyunca hürriyet ve istiklal timsah olmuş bir milletiz.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre saygı duyarız.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim düşüncelerimi, benim duygularımı anlıyorsanız bu yeterlidir. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Üç.